Merhaba, kaynaklarımızı sizin için derinlemesine incelediğimiz programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün e, Ürdünlü bir öğrencinin, Faride'nin Türkiye'deki ilk yılını anlattığı kişisel bir metin var elimizde. Çok samimi bir dille yazılmış.
Evet evet okudum. Doğrudan kendi deneyimleri.
Birlikte bu deneyime biraz daha yakından bakalım diyoruz. İşte bu adaptasyon süreci, dil zorlukları, arkadaşlıklar, yaşanan ilginç anılar, bunların özüne inmeye çalışacağız.
Kesinlikle. Metnin başlangıcı da ilginç zaten. Faride'nin Türkiye'ye gelme kararı.
Evet, lisede başarılı bir öğrenciymiş, öğretmenleri de yönlendirmiş ama...
Ama asıl olay Türk dizileri değil mi? Özellikle İstanbul'da geçenler.
Aynen öyle. Hatta ailesiyle dizi izlerken birden işte ben burada okuyacağım diyor. Yani o an karar veriyor.
Gençlik hayalleri işte. Çok canlı bir anlatım.
Ve bu hayal onu İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine kadar getiriyor. Büyük başarı.
Tabii tıp fakültesi ama sonra eee, bir gerçekle yüzleşiyor.
Evet, o ilk günkü durum. Türkçesi yeterli değil, TÖMER'de hazırlık okuması gerekecek.
Bu tabii ilk başta bir şey hayal kırıklığı yaratıyor. Beklentisi hemen fakülteye başlamak çünkü.
Anlaşılır bir durum. Ama hocasının tesellisi önemli bence.
Hmm, ne demişti hocası?
Üzülme diyor, burada dünyanın dört bir yanından arkadaşların olacak, çok güzel anılar biriktireceksiniz.
İşte bu bakış açısı önemli. Yani hazırlık yılı sadece bir engel değil, aynı zamanda bir e, sosyal bir kapı aslında.
Kesinlikle. Kültürel bir zenginleşme fırsatı. Bir de şu var, dizilerden öğrendiği Türkçe var ya, o akademik ortam için yeterli olmuyor tabii.
Evet.
Bu da çok gerçekçi bir detay.
Çok doğru. Sonra yavaş yavaş o hocasının bahsettiği arkadaşlıklar kurulmaya başlıyor. Fatma ve Katya ile tanışma anı mesela. Aa evet, o ilk sınavdaki karışıklık. Heyecanla Fatma'ya soru soruyor, hoca yanlışlıkla Katya'ya kızıyor.
Ama Katya çok anlayışlı davranıyor orada. İşte bu olay üçünün dostluğunu başlatıyor.
Sonra gruba bir de neşeli, esprili Christina katılıyor sanırım. Dört kişi oluyorlar.
Evet ve tabii ki dil öğrenirken yaşanan o komik anlar, kafedeki yanlış anlaşılmalar.
<laughs> Aha evet, Katya'nın buzlu kola yerine muzlu kola istemesi.
Ya da Fatma'nın lokantada tuvalet nerede yerine banyo nerede diye sorması.
Bunlar sadece komik değil aslında, değil mi? Yani dil öğrenirken ne kadar savunmasız olduğunu da gösteriyor insanın.
Çok doğru ama belki de bu tür küçük paylaşılan utanç anları samimiyeti daha çabuk kuruyor.
Kesinlikle katılıyorum. Kusursuz iletişimden daha hızlı yakınlaştırıyor insanları.
Yıl sonuna doğru da Katya'dan bir fikir çıkıyor. Piknik.
Evet, bütün hazırlık sınıfı ile ortak bir piknik yapalım diyor. Güzel fikir.
Ve herkes bu fikri seviyor. Öğretmenleri Gül Hanım da destek oluyor. Hatta otobüs ayarlıyor, yer buluyor. Aydos'a gidiyorlar.
Çok güzel. Organizasyon da iyi.
Bir iş bölümü yapılıyor.
Evet, herkes kendi ülkesinin yemeğini getirecek. Uygur mantısı, Özbek pilavı, Rus salatası.
İşte bu harika, tam bir kültürel şölen. Öğretmenleri bu duruma ne diyordu? İmece usulü.
Aynen, imece usulü diyor ve anlamını açıklıyor. Kolektif çalışma ruhu. Öğrenciler için yeni bir kavram bu.
Çok değerli bir öğrenme anı. Özellikle yurtlarından uzaktayken birlikte bir şeyler başarma hissi çok kıymetlidir.
Piknik günü de çok güzel geçiyor anlaşılan. Aydos'un doğası, göl kenarı, yeşillikler.
O hazırlanan yemeklerle kurulan sofrayı hayal edebiliyorum. Müthiş bir görüntü ve lezzet cümbüşü olmalı.
Yemek sonrası çay keyfi de var. Hatta Den diye bir öğrenci, Türklerin bu çay alışkanlığına şaşırıyor galiba.
Evet, o da küçük bir kültürel gözlem. Yemekler, sohbetler, her şey yolunda gidiyor ama
Ama pikniğin sonunda bir olay yaşanıyor. Toplanma zamanı geldiğinde yoklamada bir kişi eksik.
Fatma. Evet, Fatma ortada yok. İşte orada bir panik başlıyor.
Doğal olarak göle mi düştü, başına bir şey mi geldi, akla kötü şeyler geliyor hemen. Herkes aramaya başlıyor.
Öğretmenleri de çok endişeleniyor, polisi aramayı düşünüyor hatta. Yaklaşık bir e, kırk dakika kadar sürüyor bu belirsizlik.
Korku artıyor tabii o sırada. Ama neyse ki.
Neyse ki Amani Fatma'yı buluyor. Nerede buluyor?
Otobüsün arka koltuğunda uyurken.
<laughs> O kadar telaştan sonra büyük bir rahatlama olmuştur herhalde.
Hem de nasıl. Herkes gülüşmeye başlıyor. Fatma da uykulu gözlerle saat beş oldu mu diye soruyor.
Çok yorulmuş demek ki, sonra özür diliyor tabii, yorgunluktan uyuyakaldığını söylüyor. Kimse de kızamıyor ona.
Kızılır mı hiç? Tatlıya bağlanmış olay. Bu olay da aslında grubun ne kadar kaynaştığını gösteriyor belki de.
Kesinlikle bir tür turnusol kağıdı olmuş. Yani özetle Feride'nin bu hikayesi bize şunu gösteriyor. Yabancı bir ülkede öğrencilik kolay değil. Dil engeli var, adaptasyon zorlukları var.
Ama bir yandan da çok güçlü dostluklar kurulabiliyor. Farklı kültürler bir araya geliyor. İşte o imece ruhuyla harika işler yapılıyor.
Ve birlikte aşılan küçük krizler bile o Fatma'nın kaybolma paniği gibi aslında bağları güçlendiren değerli anılara dönüşüyor.
Gerçekten öyle. Bu samimi anlatıdan yola çıkarak biz de dinleyicilerimize şunu sormak istiyoruz. Sizce de farklılıkların bir araya gelip ortak bir amaç için imece ruhuyla hareket ettiğinde ortaya çıkan sinerji, bireysel çabaların basit bir toplamından daha fazlası mıdır?
Ya da şöyle düşünelim, bir grubun birlikte atlattığı Fatma'nın kaybolması gibi kısa süreli bir kriz anı, o grubun arasındaki bağı uzun vadede nasıl etkiler? Nasıl daha kalıcı hale getirir?
Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.